أهلا وسهلا ومرحبتين، أهلا وسهلا ومرحبتين، شرفتوا يا نور العين، شرفتونا بطلتكم.
Bayram mübarek. Bayram mübarek. Sakin arkadaşlar.
وسع وسع وسع.
Eid mübarek.
وسع وسع.
Mübarek.
وسع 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 وسع.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ve ülkemizin güvenli hale getirdiği diğer bölgelerdeki kardeşlerimi has briket evlerin resmi açılışını yapıyoruz. İçişleri Bakanlığı AFAD gönül kapılarımızı açmak, onlara her türlü desteği vermek bizim insanlık borcumuzdur. Medeniyetimizde, tarihimizde yürütüyoruz. Yıllardır Afrika'nın ve Balkanların pek çok yerinde zengin bir yelpazedeki faaliyetlerimizle dostlarımızın yanındayız. Afganistan'ı gönderdi. Ukrayna topraklarındaki savaş başladığından beri bu ülkeye Suriye'nin en kısa sürede güven, huzur, istikrar iklimine kavuşmasını ve herkesin evine, toprağına, işine kavuşmasını temenni ediyorum.
Kitaplarından dolayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz.